Yine düştük çaresizce yollara. Neden mi? Birkan'ı hastaneye getiriyoruz. Birkan'ın biliyorsunuz beynine çip takmaya karar verdiler. Hocamız Ersoy Bey'le bununla ilgili bilgi almak için gidiyoruz. Nasıl bir yol izleyecek, ne zaman ameliyata alacak, bu yavrum bu çileden ne zaman kurtaracak? Aklımda deli sorular, yemin ederim. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Ben de aldım yanıma benim aşkımı. Hastaneye gidiyoruz. Yeter ki iyi olsun. Annesi kurban olsun o solmuş yanaklarına da, kurban olsun o harika gözlerine. Ne zordur çaresizlik ya. Düşünüyorum da 27 yaşında Birkan'ı doğum yaptım. Ha böyle küçücük idi, 950 gram, bu çocuk ölecek dediler hep. Onu pamuklara sardım da büyüttüm. Tokat'a gezmeye gittik. Komşular şaşırdı bu çocuk o çocuk mu diye. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Rabbim bir ellerimizi hiç bırakmasın inşallah. Ölüme bile seninle beraber oğlum. Seni kimselere emanet edemem, güvenemem kimselere. Allah babasız bırakmasın inşallah. Çok zor gerçekten. Gerçekten çok zor. Sözün bittiği yerdeyim. Acaba doktor ne diyecek? Ben bu fakülteden kurtulamadım. Soraysınız videolarda Birkan niye böyle oldu? İşte bu hastanede oldu böyle. Gerçeğine bakarsanız Tokat'tan başlayalım. Tokat'ta Birkan'ın kalbi delik diye biz fakülteye sevk ettiler. Çünkü ölecek gözüyle baktılar, benim elime verdiler. Öldürmeyen Allah öldürmeyince kontrola gittik. Kalbi delik dediler, bizi fakülteye sevk ettiler Samsun'a. Birkan'ı apar topar Samsun'a getirdik. Aha bu hastaneye. Annesi kurban olsun o gülüşlerine. Bir getiririk ki Birkan'ın sarılığı o kadar ilerlemiş ki kanına karışmak üzere. Dediler ki acil 2 ünite kan verilecek dediler. Kan bulun. Koşa koşa raflarıyla kan bulduk. Teslim ettik içeriye. Fakat çocuğuma vermemişler. Kanını değiştirmemişler. Bebek sarılığı deyip geçmeyin. Birkan onun için beyin kanaması geçirdi. Dünyası karardı yavrumun. Anası 26 yıldır koşturuyor ama elinden bir şey gelmiyor. Her şeyi denedim, yok olmayı. Son çarem bu kaldı Ersoy hocam. İnşallah iyi olur. Dua edin, olur mu? Sen iyi ol Birkan, bak oradan şöyle güzel bir ev alacağımsa oradan manzarayı seyredeceksin. Oh oh. Bazen para da işe yaramay.
Haydi Birkan, geldik oğlum. Hadi besmeleyle inelim metrodan. Teşekkür ederim. Vallahi makinist de bizi bekledi. Çok centilmenidi. Allah razı olsun duyarlı insanlardan. Hadi gidelim bakalım doktor ne diyecek. Nerede kalmıştık? İşte bebek sarılığından Birkan beyin kanaması geçirdi. Çünkü sarılık beyine kana karışınca beyin kanamasına sebep oldu. Birkan'ın kanama sağ tarafta oldu. Eğer solda olsaydı zekasını etkileyecekti. Zekası olmayacaktı. Sağ tarafta olduğu için yürümesini, yani motorlarda hasar bıraktı. Rabbim derdini de verdi, dermanını da verecek inşallah. Sizin dualarınızla ben bu işin içinden çıkacağım biliyorum. Vallahi binlerce dua alıyorum. Dünya bile dünya dualar üzerine kurulmuş. Bilmiyorum, belki de bu ameliyatla ya yüzümüz gülecek ya hayatımız kararacak. Korkularım var, yok değil. Hep acabalar kafamda. Kurtulamadık diyorum bu hastaneden ama mecbur gene düşüyoruz yollara, geliyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Geldik. Şimdi doktorun yanına gireceğiz. Sıra bekliyoruz. Sizce nasıl bir sonuç çıkacak? Videolarımı sonuna kadar izleyin. Eğer acil bu ameliyat isteniyorsa meblağ biraz büyük ama beklersek meblağ aşağı düşüyor. Biz beklemeye karar verdik. İnşallah Ersoy Bey bizi bekletmez fazla. Allah büyüktür. Hadi bakayım. Dua et annem. Dua et yavrum. Aha, çağırdılar bizi. Hadi gidiyoruz Birkan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi hayırlısı. Aa, öğleden sonraya mı kaldık? Hay aksi şeytan, aksilik şimdiden başladı. Doktorun ameliyatı uzamış. 1.30'a kaldık, görüyor musun? 3 saat ne edecek burada ya? Uf. Hadi bari şurada bir çay içeyim, ben de bir şeyler yiyelim. Ah ah, yedik içtik, yola düştük. Saatimiz geldi, büyük heyecanla gene hastaneye giriyoruz. Vallahi hastanede o kadar güzel bir yere yapmışlar ki. Böyle Samsun ayağının altında, tepede. Ruhunu da açay ama ruhunu da karartıyor. Çünkü biliyorum, Allah bilir kaç kişinin burada kötü hikayeleri, anıları vardır, acıları vardır. Değil mi? Siz nereden izliyorsunuz videomu? Hangi şehirden? Yorumlara yazın. Biliyorsunuz yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Ay o kızın da pempiş eldivenlerine bayıldım ya. Çok seviyorum bu renkleri. Siz hangi renkleri seversiniz? Hadi bakalım.
Başka soracağınız sorular varsa yorumlara yazın. Biz ona göre size anlatım yaparız. Hastanede çok hijyen dikkat ediyorlar. Şimdi de bir fışkı korona şeyi çıktı. Kokteyl virüsü diye. Allah sonumuzu hayretsin. Mahvetti bizi ya. Öksürükten öldük. Ay Birkan, hiç niye dikkat etmiyorsun oğlum? Ha burada düşürdüm. Ben korona diyorum. Sen yerlere şeyi düşürüyorsun annem ya. Acık canlı dur. Enerjik ol oğlum. Sen benim oğlumsun. Hayata pozitif bakacaksın ki pozitif olasın. Hadi gidiyoruz, doktor çağırdı bizi. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam merhaba, biz geldik. Hadi Birkan. Giriyoruz içeriye, hocayla konuşalım. Allah'ım. İnşallah iyi haber verir bize hocamız. Çekim için izin istedim ama hocam vermediği için saygı duydum. Yoksa onun ağzından bilgileri verecektim size. Ben kendim anlatırım. Olur mu? Evet, Birkan'a 6 ay gibi bir süre vermişti. Birkan üzülünce 2 aya düşürdü. Birkan ağlayınca 1 aya düşürdü. Hayırlısı bakalım. Kısa zamanda herhalde ameliyata alacak hocamız. Allah'ın izniyle. Hadi bize yol gözüktü. Gidelim evimize. Hemen Bafralı telefonuna sarıldı. Herkese haber ediyor. Ah ah, inşallah şuradan gülerek giderek yavrum ameliyatla. Şöyle rahat rahat, değil mi? Lütfen videomuzu sonuna kadar izleyip bize destek olun. Sizin desteğinize, dualarınıza çok ihtiyacım var. Abone olmadan geçmeyin. Bir de katıla abone olun. Çok düşük bir miktar yaptırdım size zararı olmasın diye. Bizi sevenleri biz de çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sizi seviyoruz.